Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Mekkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Fihi âyâtun beyinâtun makâmu İbrahim. Ve men dekhalehu kâne âmina. Ve lillahi alen-nâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnne s-safa vel mervete min şa'airillah. Femen haccel beyte ev i'temara felâ cunâha aleyh. Felâ cunâha aleyhi en yattavvefe bihimâ. Ve men tadavva'a hayran fe innallâhe şâkirun alîm.
Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulullah. Evet arkadaşlar, Fatih Çarşamba'dayım. Buraya geldim inşallah. Burada bazı işlerim var. Bayrampaşa'da halletmem gereken bir iş vardı. Onu hallettim. Buraya geldim. Dedim şimdi Ümraniye hemen dönmeyeyim. Trafik olur. Hemen Fatih'e geçeyim dedim. Fatih'te dedim ziyaretlerimi tamamlayayım. Güzel. Bayağıdır da gelmiyordum arkadaşlar. Fatih Çarşamba. Buralara da uzun müddet gelmeyince biraz garip oluyoruz. Burada okuduk ya. Burada da biraz benim ilim tahsilim burada da geçti biraz arkadaşlar. Hem Mahmud Efendi Hazretlerimiz burada yatıyor. Edirne Kapı Şehitliği'nde. Evet. Ve aleykümselam. Bana selam verenlere. Allah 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 Allah. Allah razı olsun kardeşlerim. Talebemin aracını aldım. Dedim paşam benim işlerim var. Bana müsaade et. Evet, dua eden arkadaşlar Ramazan-ı Şerif ümresine gitmemiz için hayırlı afiyetle Ramazan-ı Şerif ümresine inşallah hocanız dua edin. Kolaylıkla gitsin. Hepinizden dua bekliyorum. Allah razı olsun Asi Reis. Aleykümselam Mevlüdüm, sen nasılsın? <clears throat> Şurası nereye çıkıyor kardeş? Hocam ilk defa farklı bir yerde gördüm. Allah razı olsun Beritan. Evet, farklı çekim yapayım dedim arkadaşlar ya, böyle arabada. Ne yapalım, canım sıkılıyor. Canım sıkılmaz da hani dedim bir benim talebem tutturaç almış arabaya yayın için herhalde. Dedim hemen e, oraya koyayım. E, takipçilerimle bir şöyle bir takipleşelim. Vay maşallah. İsmail kardeşim maşallah. Selamünaleyküm bey amca. Balığa gidiyorum. Allah'ım hayırlı balıklar nasip etsin kardeşim. İstavrit, çinekop ne tutuyorsun? Herhalde istavrit tutacak gibisin. Ey sevgili ben de Allah Allah. Kardeş o, o, o ilahilerin başlığını biliyorum. Gerisini bilmiyorum ya. Bana başlık sor. İlahi repertuarım fazla yok. Motorcu. Hemen oradan dalış yapıyorsun çinokop gibi. Aa, ne diyorsun? Mevlüt tavsiyesi neye göre iş kardeşim? Ne? Arkadaşlar herkes yirmi beş otuz yaşına hadi oğlum, yirmi beş otuz yaşına hadi oğlum şu işi yap. Bir çivi çakamıyor. Efendim. Oğlum şu oturanı sevmez arkadaşlar. Git pazarda gömlek sat, <coughs> tişört.
Evet, arada yaparız. Beritan kardeşim, evet. Ulan burada da pazar var ha. Ha burada. Ha burada. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Ey Medine, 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 selam götürün bizden ol Nebiye, ol Nebiye, canım Medine. İş tavsiyesi güzel kardeşim. Elinde bir para biriktir biraz. Para biriktir. Gömlek al, çorap al. Bunları git pazarlarda sat. İşte cumartesi pazar, cumartesi olduğunda cumartesiye git. Pazar pazara git. Pazar pazarına. Nerede bir pazar var oraya git. Anladın mı güzel kardeşim? Evet, Fatih Çarşamba'ya geldim arkadaşlar. Davanın e, merkezi. Dava adamlarının yetiştiği yer. Allah Allah. Sigara yok İbrahim Ethem ya. Sigara olur mu ya? Allah muhafaza etsin. Benim şurada bir kokucum vardı. Nerede abi bu? Gergin uykulardan, gecelerden uyanacağız gafletten. Oh, her yer dolu burada maşallah maşallah. Oo Uğur abim. Reis takılıyoruz ya. <laughs> Hocan takılıyor buralarda da. Eyvah eyvah. Burada bir yer bulmak da e, mesele.
Abi bugün, bugün pazar varmış reis burada ha, pazar. Ben en iyisi şu Yavuz Selim'in arkası var ya reisim. Ee, Yavuz Selim'in arka tarafına e, gideyim olmazsa. Orada bir park yeri bulabilirsem. Allah razı olsun. Evet, takip et hocanı abim benim. Aleykümselam Şevket kardeşim. Aleviler hakkında ne düşünüyorsunuz? Aa, sürpriz mi? Reis ne diyorsun ya, ben sürprizleri severim ha. Senin buralarda sanki Fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Gülüm otopark ne? Otopark ne kadar gülüm? Otopark ne kadar? Talebemin aracı ona göre. Reis en güzel otoparka çektim ya. Uğraşamam değil mi reisim?
Tamam sağ gel abi. Gel gel gel. Gel gel abi gel gel. Al öyle çapraz al abi. Bro, why? You think it why? No, I'm not busy bro.
Paşam şuraya mı gireyim?
I want little bit yeah, something. I say you bring other side. What you
Sürpriz olabilir. Paşam aracı sen mi alacaksın? Reis en iyisi aracı bırakayım buraya. Haşa. Tabii ki var Rabbimiz ya. Seni yaratan, yaşatan Allah. Kardeş sen Allah sana hidayet versin ya. İnancını kaybetme. Gerçekten. Can geleş. Can keleş. İnancını kaybetme. Allah'ın varlığı ve birliği apaçık aşikar. Güneş nasıl varsa güneşi yaratan da var. Ay nasıl varsa ay yaratan da var. Tamam. Arkadaşlar bak araçlarınıza şöyle şey yaptırın bak, görüyor musun? Ne kadar o. Ve takıyorsun telefonu. Benim arkada ben anlamadım şey varmış ha bunda özel. Gülüm aracı sen mi park edeceksin? Tabii yaratan Rabbimiz işte. Celle Celal.
Ben çalışıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Talebemin aracı güzel.
Hiç sıkıntı yok abi.
I know, I know, I'm busy, bro.
Ha, besmele.
I'm vallahi around.
Kemal de İngilizce konuşuyor diyor.
I'm going to sometimes problem you understand.
Tamam.
I'm
Çıkar görebileceksiniz
Tamam,
sorry about
abi.
tamam.
that.
Allah'a emanet.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Uh, today my brother come uh, from.
Bura Fatih Çarşamba güzel kardeşim. Çantayı da niye aldık ki arkadaşım ya? Çok alışkın değilim çantayla dolaşmaya. Neyse. Ya evet, İngiltere değil. Her bura Fatih Çarşamba ya.
Onunla mı? Yokken gezmeye gidiyor. Ben biliyorum.
Evet, Fatih Çarşamba'dayız. Kardeşler, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Burada bak Yavuz Selim Camisi var. Yavuz Sultan Selim dedemiz burada yatıyor. Osmanlı padişahlarından. Tamam mı? Çaldıran seferini yapan, Şah İsmail'i yenen Ulu Hakanlardan, sekiz senede seksen yıl toprak katan, Osmanlı hazinesini en çok dolduran padişahlardan birisidir.
Aynısı ama sizden daha şeyde.
Araç talebemin. Dua edin. Rabbim ona daha güzelini nasip etsin. Daha hayırlısını, daha iyisini. Bak lazım oldu. Hemen hocam al götür dedi aracı. Ya sağ olsun. Bak işimiz halloldu hamdolsun. Bu kızların hali ne olacak böyle ya? Tesettür yok, başörtüsü yok. Aman Allah'ım, böyle açık saçık dolaşıyorlar ya. Yazık, günah ya. Allah'ım hidayet nasip etsin. Ahlak nasip etsin arkadaşlar. Çok işimiz var. Çok anlatmamız lazım. Ümmetin kızları bu halde olmaması lazım değil mi arkadaşlar? Ümmetin kızları tesettürlü olması lazım. Onlara tesettür yakışır. Onlara Fatıma annemizin çarşafı yakışır. Hazreti Ayşe annemizin çarşafı yakışır. Oo, okul çıkışı. Okul çıkışı arkadaşlar, yakalandık. Evet.
Azan'la beraber
Evet Arda kardeşim, ne yapıyorsun? Sohbetleri takip edin ha.
Allah'ın istediğini yenecek Ebu Cehil. Öyle olur mu? Oo, çok güzel olmuş. Yavuz Selim İmam Hatip Ortaokulu, vay be. Maşallah. Çok güzel, çok güzel. Atamızın resmini koymuşlar. Maşallah arkadaşlar, görüyor musunuz? Artık öze dönüş başlamış. Bakın. Yavuz Selim İmam Hatip Ortaokulu. Evet.